Mısın? Amına koyayım ya. Ah.
İğnesi olan var mı ya telefonun?
Yok abi.
Marketçiye sor sen bir istersen. Aynen şu Peki var ya.
2-0. Kardeşim bunun zayıf yanı ne? 3-0.
Taş atmak. Aski ya.
3-1. Tamam, buldum zayıf yanını.
Kaç?
3-1.
Ben bilmiyorum.
Dur ya, ver bir daha kullanayım, Allah'ım bana acı. Tamam kardeşim. 4-1. Çok kaşındım. Lan sanki... Oy. Ne diyorsun ya? 4-2.
Bak aklımı karıştırıyorsun.
4-2. Zaten kanka duvarla oynasam kendi kendimi yenileceğim ya. Bak kırarım bunu. 5-2. 6-2. Çok uyuz oluyorum. 7-2. 8-2. 9-2. 10'a 2. 11-2. Yer değiştirelim kardeşim. Uf.